Evet. Merhaba arkadaşlar. Paranormal derslere devam edelim. Umarım işe yarıyordur. Gerçi güzel yorumlar geliyor işe yaradığına dair. Ve bu dersleri arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz bu arada ki ihtiyacı olanlar öğrenir. <clears throat> Okay. Bu dersimizde biraz pyrokinezi konusunu işleyeceğim. Fakat öncesinde bir şey söylemek istiyorum size. Şimdi sorular, hep sorular tabii. En önemli sorulardan bir tanesi, soru ve sorunlardan bir tanesi meditasyon. Şimdi biliyorsunuz YouTube'da, Google'da birçok yerde meditasyonla ilgili herkes bir şey anlatıyor. Tabii haliyle onlar da anlatmak zorunda, neyse. Şimdi meditasyondan maksat aslında meditasyon denilen şey mesela İslam'da diyeyim, hani bizim dinimizde veya Hristiyanlarda, hepsi bütün dinlerde var bu. Rabıta olayı falan var. Biliyorsunuz hani böyle gelir buraya girer falan işte. Bütün maksat aydınlanmaktır. Anlayabilmektir her şeyi, kavrayabilmektir. Ve sizde bulunan bu çalkalanmış okyanusu beyninizdeki dindirmektir. Bunun için ne yapalım diyorsunuz? Aslında hiç benim yaptığım meditasyonlardan bir örnek vereyim. Ben mesela meditasyon yapacağım zaman ilk önce atıyorum bir tane kutu veya çakmak veya herhangi bir şey, hiçbir şey bulamazsam bile duvar, bildiğiniz bembeyaz duvar veya da ne renkse. Sadece bakıyorum. Düşüncelerden kayboluyorum. Zaten o esnada dalıyorum. Hiçbir şeyi peşinden gitmiyorum. Hiçbir düşüncenizin peşinden gitmeyin. Sadece dalın. Daldıkça bir odaya girmek zorundasınız. Bir yer var <clears throat> içeride. Sizin olduğunuz bir yer. Ama gerçek sizin olduğunuz bir yer. Bundan bahsetmiyorum. Yani bu resimden daha önce anlattığım gibi hologramdan bahsetmiyorum. Özünüzün bulunduğu yer. Şimdi küçük bir test yapalım isterseniz. Mesela benimle beraber gözünüzü kapatın. Bekleyin. Ve düşüncelerinizin, hani fark edersiniz gözünüzü kapattığınızda aklınızda bir ton şey var değil mi? <clears throat> Nereden geldiğine bir bakın.
Takip edin onu. Bir şey yakaladığınız zaman takip edin. Şu sonuca varacaksınız takip ettikten sonra. Ben düşünmüyorum. O zaman kim düşünüyor? Beyniniz siz daha bir şey söylemeden 6 saniye önce bilir. O yüzden relax. Sizin olduğunuz bölümde ki yer gerçek bilinçaltıdır. Bilinç değil arkadaşlar. Bilinçaltı. İşte her şey orada yatar. Meditasyonlarınızda orayı bulun yeter. Sonrasını zaten size ruhunuz söyleyecektir. Her neyse. <clears throat> Mesela pyrokinezi diyelim. Mum aldık. Çakmak aldık. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Telekinezi, hidrokinezi, pyrokinezi, astrokinezi, atmokinezi, terakinezi falan filan. Bütün bu kinezilerde unutmamamız gereken tek şey var. Maddeden geçin. Ve onun bir parçanız olduğunu bilin. Ve aslında burada yanan mum değil, gördüğünüz resim. Sadece siz yanıyorsunuz. Tabii bu kavrama varmak için hologram dediğim videoyu iyice dinleyin. Sonra haliyle buradaki kendinize daha da fazla enerji verin, daha da fazla, daha da fazla ya da indirin, neyse işte. Etkiyi görüyor musunuz? Çünkü benim bu. Bana gelmek istiyor çünkü benim parçam. Sonra kendimizi söndürmek için muma odak olmayın, ateşe odaklanmayın. Kendinize çiğ atın. Yani kendinizi tamamen söndürdüğünüzü düşünün. Tamamen. Bu küçük bir gösteri, yani gösterdiğim bir anlayış. Ya da duman olun. Bu kadar. Kayboldu.
Ne yaparsanız yapın, bir şeyi ciddi yapın. Bana diyor çiğ bol nasıl olur bilmem ne falan. Arkadaşım çiğ bolu hayal et. Hayal etmelisin. Çiğ bolu. Elinde top tutarken nasıl hissediyorsun? Öyle hisset. Gerçekten inanmazsın olmaz. Hazreti İsa bile söylememiş mi? Gerçekten inansaydınız siz şu karşıdaki dağı paramparça ederdiniz. Neyse. Uçardınız. Ne bileyim işte. Bunlar hep unutulan şeyler. Her neyse. Ve yani bir şeyin gerçek olması için gözükmesine ihtiyaç yok arkadaşlar. O zaman Allah'tan ya da Tanrı diyorlarsa Tanrınızdan, o zaman her şeyden şüphe duymak zorundasınız. Çünkü onlar gözükmüyor. Hatta düşüncelerinizden bile onlar da gözükmüyor. Ama hepsi var değil mi? Ölçülebilir. O yüzden gerçek anlamda hayal edin. Meditasyon yaparken dediğim gibi kendinize dönün. Dışarıda hiçbir şey yok. <clears throat> Pyrokinezi yaparken ateş olun. Sen ateş olunca çıkmak istersen o da çıkacaktır. Çünkü bu ben daha önceki hologram videomda var. Bu senin bir aynan, bir refleks yapıyor sana. Yani yansıyor. Hiçbir şey değil. Sen burada oynuyorsun. Burada görmüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Burada görmüyorsunuz. Burada görüyorsunuz hepiniz. Burada. Her şey içeride. Dışarıda hiçbir şey yok. Burada çizdiğin, grafiklerini hayal ettin. Gerçekten inandın. Çıktı. Gerçekten inanmadın, şüphe. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim şüphelerimi alt etmem yaklaşık 2 sene sürdü. Çünkü hiç öğreten kimse yoktu. Haliyle şüphelerinizi yenmek zorundasınız. Rüzgar mı, müzgar mı, geyiklerini geçin. Gerçekten inandıktan sonra mesafenin bile bir önemi yok arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Daha sonraki derslerimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Alıyorum.